Arkadaşlar sizlerle biliyorsunuz bunu yapıyorum. ENTİTY303 kıyafetini götüreceğim ve onun poveri dur diyeceğim. Bakalım tepkisi şimdi söylerim. Tepkisi nasıl olacak arkadaşlar. Bunu beraber göreceğiz. Önce arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi bak geliyor. 3, 2, 1. Bakın arkadaşlar. Tipini siktiğimin arkadaşlar ne? Allah kanka ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar gelelim şimdi. Bakın garip garip hareketler yapacağım böyle böyle. Şimdi arkadaşlar önce yıldırım çaktırmak istemiyorum, lazım değil. Bakın ismi şey oldu arkadaşlar. Bunları da arkadaşlar. Evet bakın bakın gördü mü? Hayır görmedi görmedi. Ben de yıldırım çaktırayım komutla. Gelmedi. <laughs> Ne olacak? Allah kanka yapma. Şu arkadaşlar beni öldürecek, bakın şimdi ne yapacağım. Onu biliyorum. Allah kanka. Koş koş. Oğlum bu benim evim bilecek. Ah. O bu nasıl bir vuruş amına koyayım. Bak sokacak şimdi bana. Yapma. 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 %100 girecek bana. Sana hayırdır? Aa, patakladı ya. Ağzım burnumu kırdı amına koyayım. Kanka öyle gelinir mi? Neyse arkadaşlar. Şimdi bak tabelaya yazacağım ki. Bakın bu tepkisini öğreneceğim. Master yazacağım. Esir. Allah yıldırımlar da çaktırıyor. Şimdi böyle yazdık ana. Vallahi kötü. Neyse. Hastanede oldum. Şüphelenme, şüphelenme. Şüphelenmesin. Bakmasın, bakmasın. Arkadaşlar. Var ya baksa çevreye bitiririz. SOUL_MASTER yazacak buraya. Bakmıyor. Mesajlara da bakmıyor. Böyle böyle geleceğim. Allah yağmur. Yavaşça gidelim buradan. Okudu mu mesajları?
Yaptı. Yapma. Yapma. Yap. Koş arkadaşlar, beni var ya çok kötü yapacak. Bakın şimdi ne yapacak. O böyle kızdığında arkadaşlar birinci şeyi bakın şimdi bana bir tane böyle yapacak, ölürüm. Bakın yapacak galiba. Hayır. Hayır. Böyle garip garip hareketler yaptı. Bilmiyorum ne yapacak şimdi arkadaşlar. Böyle bakalım ona. Böyle yapıyoruz. Arka. Ne? What? Ne yaptı? Böyle böyle deli hareketler yapacağım. Sonra bir dakika, bir şey yapmak istiyorum. What? Allah kahretsin. Bu ne yapmasın bir? Arkadaşlar görüyorsunuz mu? Bir dakika. Bakın şimdi buraya yazacağım ki Allah Allah Allah. Bir tane kaldı, bir tane, bir tane. Bu arada arkadaşlar bu Entity 303'ün can falanı. Yani onun güçleri de var burada. Yani benim gücüm yok. What? Allah, çevrede yazıyordum. Allah beni alsın. Arkadaşlar şimdi buraya yazacağım ki. What? Ne oldu? Allah arkadaşlar. Beni bir şey tekmede öldürdü. O özel gücümü biliyorum. Arkadaşlar şimdi <gasps> Allah. Hayır. Koş. Koş. Bayağı koşturdu. Yani 5-6 tane yani koşuyordum burada. Şimdi böyle bir şey düşündüm arkadaşlar. Şimdi ona diyeceğim ki bakın buraya yazıyorum. Yazacağım ki bu köy benim yazdım. Bakalım ne tepki verecek. Bu köy benim yazdım. Hatta evimi çaktırayım orada. Ya da böyle yapayım. Gelir belki. Bu ne, neyse. Bir dakika, tepkisinin Entity 300 böyle kalmıyordu. Bizi de böyle yapıyordu. Bakın. Direkt giriyordu, biz ona giriyorduk. Bakalım ne yapacak baba. Allah. O vurma olmuyor. Entity 300. Arkadaşlar ekranım gitti. Ekranım gitti. Ekranım gitti. Ekranım gitti. Vallahi ekranım gitti arkadaşlar. Entity 303 mü girdi bilmiyorum arkadaşlar. Ekranım gitti. Allah, ekranım gitti.
Lan sen kim? Allah. Ekran gitti. Ben böyle. Ha, düzeldi. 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 Allah, ne oluyordu? Gel gel kanka gel. Arkadaşlar ekranı böyle böyle yapıyordu. Bir tane vurdu povere. Allah, ne oldu? Yine gitti. Yine gitti. Yine gitti. Yine gitti. Yine gitti. Bu nasıl bir şey ya? Entity 303 Hakkı rahmetine kavuştu. Ay, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Kırma! Kırma, Allah sen ne yapmasın be. Yok arkadaşlar, şimdi böyle izlettireceğim. Arkadaşlar bakın garip garip hareketleri yapıyor. Allah, nereye gidiyorsun lan? Bakın arkadaşlar, Entity 303 delirdi. Entity 303 delirdi. Ben burada olsam sulardım lan sana. Bunun kostümünü çıkartmam lazım. Allah, ne oluyor? Arkadaşlar neyse oluyor arkadaşlar? Allah, ekran gitti. Ekran gitti. Entity 303 delirdi. Allah Allah. Aha. Böyle yapalım. Nereye gidiyor lan bu? Baltamı götürüyor. Oğlum bu ne yapıyor arkadaşlar? Bilmiyorum ya. Böyle koyayım bakayım böyle ne yapıyor. Saldıracak galiba. Bilmiyorum ama hep arkadaşlar ekran vallahi gitti. Ne yapıyor ya amına koyayım. Şimdi SOUL_MASTER'da bir dakika bir dakika bir dakika. Entity 303 kostümünü bana bir büyücü vermişti. O büyücüyü bir tane köyden öğrenmiştim ki o büyücü kostüm vermiyor. Gerçekçini veriyor. Galiba ben de böyle mi oldum? Bilmiyorum arkadaşlar, vallahi bilmiyorum. Kapışacağız mı? Kanka benim Allah senden. Tamam yazıyorum. Tamam yazmıyorum. Şimdi hayır. Allah. Gel kapışalım bir. Kanka istersen gel kapışalım. Ama şimdi yapardım neyse. SOUL_MASTER olarak diyecektim. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar Entity 303 var ya. Kafayı yedi. Bu ne yapıyor ya? Entity 303 kafayı yemiş. Kafayı yemiş arkadaşlar. Şimdi nereden gideceksin? Aa, blok kırıyor. Arkadaşlar ben şey yapayım, geleceğim, bir dakika gideyim. İşte o yüzden video kestim. Ne oluyor amına koyayım ya? Bir SOUL_MASTER dönüşecek. Dönüşeyim mi? Kızgın halime. Power ışınlanır ya. Sokar benim ağzıma. Bir dakika arkadaşlar, bir yere gizlen. Allah. Bir saklanayım arkadaşlar yerin altına. Bir dakika, biliyor musunuz nereye gideyim? Belediye bin. Ulan bu ne yapıyor? Yapma.
What? Neyse. Ben bir gideyim kendi evime arkadaşlar. Bu trolleme işi de var ya, çok zor ya. Siz bir abone olun arkadaşlar, like atın. Böyle videolar çok çok gelir. Hatta Great Monster'e dönüşürüm mesela. Kendimi kötü yaparım. Geliyor Allah, ben ne yapmasın bir. Bir dakika yazacağım, git. Git. Yazdım. O, Allah ki yazmışım Allah. Bakıyorum. Aha, Entity 303 geldi. Ay, yine ekran gidiyor. Yine ekran gidiyor. Arkadaşlar Entity 303 geldi. Bir dakika arkadaşlar, benim bir iskirim vardı. Oraya gideyim geliyorum. Bakayım orada var mı? Şimdi bakın yok yani, saklamıştım ki burada kalsın yani, hiç kimse fark etmesin. O öyle böyle iskir değildi yani. İyi yapabilirdim bu ben. Neyse. Arkadaşlar akşam da oluyor. Akşam diyorum. Evet doğru söylüyorum ama gündüz yapalım ya. Evet. Arkadaşlar bu böyle bir daha da kızdırmak için bakın böyle yapacağım. Burası neresi böyle? Allah bunu çekme. Bakın arkadaşlar şimdi bak. Bir dakika. Bir dakika. Ben şimdi oynuyorum. Ne oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlar böyle böyle gidiyorum. Ben yapmıyorum bunu. Ben yapmıyorum. Arkada. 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 Ben gitmiyorum arkadaşlar. Power'in yanına ben gitmiyorum. Ekranım kendi kendine neden hareket ediyor? Ben gidip bu amcaya soracağım, merak etmeyin. Yollarım çektiriyor. Yollarım çektiriyor. Yapma Entity 303. Büyük bir savaş olabilir arkadaşlar. Ben bunu söylüyorum. Entity 303 yapma diyor. Bak o da kalıyor. Entity 303 diyorum, yapma yapma diyorum. Ölmek mi istiyorsun amına koyayım. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Bakın delirdik vallahi diyorum. Entity 303 arkadaşlar bakmayın böyle bize galip gelemez ama. Bunu size söylüyorum. Şimdi arkadaşlar bu ne yapıyor ya? Bir et alıyor. Bakın bir et alıyor. Şimdi yapmadı bir şey. Evet arkadaşlar ben biliyor musunuz ne yapacağım? Buraya bunu koymak istiyorum. Koyulmuyor. Allah arkadaşlar ne yapıyor be Entity 303? Bir dakika. Yine kafayı yedi. Yine kafayı yedi arkadaşlar. Yine kafayı yedi var ya. Bunun kafa yemeğine bakın. Böyle böyle yapıyor. Ne yapıyor amına koyayım?
Böyle böyle neden yapıyorsun aman? Ne yapıyor bu? Allah. Bu ne? Ben şeye girdi, karakterlere girdim. Evet. Ne yapıyor ya? Hı. Gitti. Hala gidiyor. Nereye gidiyor bu? Bundan koydum. Ne? Ne? Entity 303 mü? Ne? Kanka diyecektim. Arkadaşlar buraya bakın. Allah. Buraya bakın. Entity 909 909 yazdı. Şimdi buraya ne yazdı? Buraya da koydum. Entity ne yazıyor? 303 galiba. Evet. Entity 303. Yazıyor. Galiba yok. Sildi. Ne? Inti gam intikam yani. İntikam yazdı arkadaşlar. Cam yazdı. Bir dakika, bu türkü nereden biliyor? Galiba Great Master bunu çevirdim yazıyor. Bir dakika. Buraya arkadaşlar power delirdi bak. Bunu buraya ışınlattırayım arkadaşlar. Evet. Yazayım buraya sol. Allah böyle yazıyordu. Master 52 52. Allah işlemedi. Yanlış yazdım. R falan yazdım ya oraya. Evet arkadaşlar, şimdi buraya da yazıyoruz. Sol Master Master arkadaşlar 52 52. Şimdi gelecek. Heh. Işınlattırdım. Ben ışınlattırdım şimdi. Yani bunları okusun bakalım Entity 303 ne yapacak. Heh, yine gitti ekran. Yine gitti ekran. Ne yapıyor lan bu? Entity 303 kafayı yemiş var ya. Entity 909 yazmış ya. Kanka ne yapmışsın buraya? Ha, size siktirin gidin.
Şimdi arkadaşlar hareket edebiliyorum. ENTİTY303 koysa. Arkadaşlar şimdi bir şey söyleyeceğim. Gerçekleri şey yapalım yoksa büyük savaş gidecek burada. Ben size söylüyorum. Gidiyorum şimdi. O karakter falan çıkarıyorum. Bu karakter mi kostüm gibi bir şey ama karakteri hoş benziyor. Neyse. Arkadaşlar ben çıkarayım. Allah Allah. Nereye çağırıyor beni? Yok, ENTİTY303 yapma. ENTİTY303 yapsam ne olacak? ENTİTY303. ENTİTY 303 kafayı yedi. Bir dakika lan. Karakterimi bir değişeyim. Işınlandırmasın bir güzel olur. Arkadaşlar bir iki dakika geçsin, karakterimi değiştireceğim. Bir dakika, şimdi değişiyorum. ENTİTY303'ten kurtuldum lan. Geri döndüm. Şimdi sizi açabilirim. Kanka kanka. Allah. Ses orada kadar gitmez ki tabii ki de. Gideyim bir yakından. Kanka ne olmuştu burada? Müsait değil misin? Sesi bağlamışsın. Kanka ne olmuştu? Yazsın arkadaşlar. Galiba müsait değil. Evet kanka ne olmuştu ben onu? Ne? Kanka bir şey soracağım. ENTİTY303 bendim, seni trollüyordum. Hayır yapma. Arkadaşlar Power'i trolledik ENTİTY303 olarak ağzıma mıçmasa iyi olur. Sağ olun arkadaşlar, sağda çıkan ve solda çıkan kartlardan videoyu izleyebilir ve hikayeyi daha iyi anlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu ENTİTY303 adam bana satmıştı ya, onun amına koyacağım. Merak etmeyin. Sağ olun. Bay bay. Amına.